iki bin on dört yılındaki benim buna tepkim, iki bin on dört yılında seçim bürosu basıldı. iki bin on dört yerel seçimlerinde. Seçim bürosunda Cengiz Akyıldız abimiz şehit oldu orada. Teröristler tarafından, P K K'lı teröristler tarafından şehit edildi. Orada kalkıp aynı tepki ve aynı şu an bugünkü yapmış olduğu cengaverliği orada yapmadı. Şimdi geldi burada iki tane partilisi olmasaydı iyiydi ama onlar sataştılar önce. Partilisi şamarlandı diye, tokatlandı diye kalktı. Burada gelmiş şimdi cengaverlik yapıyor. Ama iki bin on dört yılında bizim seçim bürosu basıldığında Cengiz abi ve bizim arkadaşlarımız orada ağır yaralanan arkadaşlarımız oldu ve Cengiz abi şehit olduğunda böyle cengaverlik yapmadı. Ben buradayım demedi. Bize onlara şerefsiz demedi. Ama bize şerefsiz diye hitap et, hitap etti, hitap etti. Bu sebepten dolayı benim tepkim bu oldu. Ben ona onu sordum. Geldi önümüze, hastanenin önünde yazmasını attı önümüze. Biz komple Esenyurt'u o akşam komple dedik dedik aramaya kalkarken bizi salmadı. Esenyurt'u önümüze yazmaya attı. Ben yalan, oradan yalanladı. Yalan konuşuyorsun. Yalan, biz yalan konuşmayız. Biz bu zaman seni bu zamana kadar biz bu zamana kadar burada vekil yapan bu yalancılar mıydı? Bu suçluluk duygusu. O onun suçluluk duygusuydu. Yalancı yalancı. Başka ne diyebilecek ki? Bir siyasetçinin ancak konuşabileceği tek kelime çıkar yolu budur. Yalancı. Çünkü biz de siyaset yaptık. Ben elli yaşındayım. Biz o kadını tanıdığımız kadar kadının oğlu onu o da, o da tanımaz. Ben onu da iddia ediyorum. Meral Akşener'i bizim tanıdığımız kadar Meral Akşener'in oğlu anasını tanımaz. Çünkü anasının işi yok onun. Anasının işi olmuş olsaydı biz onun oğlunu tanırdık. Oğlu onun peşine kıvrardı. Biz değil. Biz onun evladıydık o zaman. Şimdi kimin ne olduk biz?